İclal getir. Gel. Koş. Koy parçayı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu tabloyu açacağız. Şimdi yapmaya başlayacağız sizin için. Hadi bakalım. Bu kare. Bu bizim kalbimiz. E şimdi parçalarını da koyuyoruz. Bu kalp buraya yerleşiyor arkadaşlar. Bu kare. Bu yıldız gökyüzüne yıldız. Gördüğünüz gibi.
Ne?
Gökyüzünün yıldızı. Ve bu sonuncu parçamız. Ay. Ee, videomuza abone olmayı unutmayın. Bye bye.